Yüzyıllardır masallarda, kitaplarda ve filmlerde gördüğümüz deniz kızları, peki ya gerçekten var olabilirler mi? Bugün, efsanelerden bilimsel araştırmalara kadar deniz kızlarının izini süreceğiz. Bu videonun sonunda belki de fikriniz tamamen değişecek. Antik Yunan'da Sirena adı verilen yaratıklar, güzellikleriyle denizcileri büyülerdi. Kuzey Avrupa masallarında ise Nereid ve Melusina gibi yarı insan yarı balık varlıklar anlatılırdı. Orta Çağ'da denizciler, denizin ortasında gördükleri gizemli figürleri günlerce konuşurdu. Hatta ünlü kaşif Christopher Columbus bile bin dört yüz doksan üç yılında Karayipler'de deniz kızları gördüğünü kendi günlüğüne yazmıştı. Peki bu sadece efsane miydi, yoksa gerçekten yaşanmış olabilir miydi? bin sekiz yüzlü yıllarda Japonya'da balık gövdesiyle insan başını andıran garip bir mumya ortaya çıktı. Bazıları bunun bir deniz kızına ait olduğunu iddia etti. bin dokuz yüzlü yılların başında bazı balıkçılar çekilen siyah beyaz fotoğraflarda ellerinde yarı insan yarı balık bir yaratık tuttuklarını söyledi. iki binli yıllarda ise televizyon haberlerinde ve YouTube'da yayınlanan gizemli deniz kızı görüntüleri tüm dünyada büyük tartışmalara yol açtı. Ama kanıtların çoğu ya bulanık ya da sahte olduğu ortaya çıktı. Bilim insanlarına göre bu deniz kızı görünümleri aslında göz yanılmasından ibaret olabilir. Örneğin deniz ayıları, manate veya dugong adı verilen deniz memelileri uzaktan bakıldığında insan gövdesine benzer silüetler oluşturabiliyor. Dalgalar, sis, güneş ışığının kırılması gibi doğa olayları da algımızı yanıltabiliyor. Üstelik insan beyni bilinmeyen bir şekli gördüğünde onu tanıdık bir varlığa benzetmeye eğilimlidir. Deniz kızları gerçekten var mı? Yoksa yüzyıllardır hayal gücümüzün bir oyunu mu? Belki de denizlerin derinliklerinde henüz keşfetmediğimiz sırlar saklıdır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Deniz kızlarının var olduğuna inanıyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın, birlikte tartışalım. Eğer bu tarz gizemli konuları seviyorsanız abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.